Arkadaşlar size şimdi baba söyler misin? Ben söyleyemiyorum.
Puşe yumurta yapımını anlatacağız. Kepçemize azıcık bir yağ sürdük.
Bir.
Yağlı kepçemizin içerisine yumurtamızı kırdık. Ve kırdığımız yumurtayı hafiften kaynamış suyun içerisine bekletiyoruz. Şu an yumurtamız pişmeye başladı. Yavaştan içine su aldık ve biraz bekleteceğiz. Bu şekilde dağılmasını önlüyoruz. Şu an bekliyoruz. Kepçeden çıkarabiliriz. Kepçemizden şu an çıkardık ve pişmeye bırakıyoruz.
Birazcık zor olsa da çıktı.
Şu an alıyoruz. Bakalım nasıl oldu. Berra, kesebilir misin?
<laughs> Tabii.
Evet, harika.
Şöyle.
Bence başarılı.
Bence de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve videoyu izledikten sonra yorum atmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum.